Yukarıda verilen değişimlerden hangileri fizikseldir? Fiziksel değişimlerde maddenin iç yapısı değişmez. Tuzun suda çözünmesi bir çözünme olayı olduğu için fiziksel bir olaydır. Ama üzüm suyundan sirke elde edilmesi bir mayalama olayı olduğu için kimyasal bir olaydır. Araba, arabalardaki hava yastığının şişmesine geldiğimizde bir kimyasal tepkime sonrasında açığa çıkan azot gazının hava yastığını şişirmesini sağlar. Bu yüzden burada bir kimyasal tepkime vardır. Üçü de elerim. Cevabım A şıkkı olur. Yukarıda verilen türler doğru sınır, sınıflandırıldığında kimya harflerinden hangisine ulaşılır? Verilen su bizim için birden fazla ametal atomundan bir araya gelmesinden dolayı moleküldür. Demire bakıldığında ise atomdur. Çünkü yapısında bir cins atom bulunmakta, element bulunmakta. Azot dioksit ise sevgili arkadaşlar hem azot hem oksijen birden fazla ametal atomundan bir araya geldiği için moleküldür. Bu durumda da İ harfinden çıkarız. Cevabımız B şıkkı olur. Yukarıda verilen tabloda A, B ve C harflerinin yerine hangi etkileşimlerin gelmesi doğru olur? Kimyasal türler arası etkileşimlerde ikiye ayrıştırıldığı için bir iki üçlü etkileşim yani kimyasal bağ, A ile gösterilen ise fiziksel bağ yani zayıf etkileşimdir. Bu yüzden A'nın zayıf etkileşim olması gerekir. Güçlü etkileşimler kovalent, metalik ve iyonik olarak sınıflandırıldığı için B'nin olduğu yere de iyonik bağ gelmesi gerekir. A ile gösterilen fiziksel bağlar Van der Waals bağları ve hidrojen bağı olarak sınıflandırıldığı için C'nin olduğu yere de hidrojen bağı gelir. Cevabımız bu durumda C şıkkı olur. Kovalent bağ ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Farklı ametal atomlar arasında oluşur. Evet, hidrojenle klor gibi farklı ametal atomları arasında oluşabilir ama hidrojenle hidrojen gibi aynı ametal atomları arasında da oluşabilir. Bu yüzden bir numaralı öncülü eledim. Elektron ortaklaşması ile oluşur. Bu kesinlikle doğrudur. yüzde yüz kovalent bağ yoktur. Hidrojenle hidrojenin arasındaki bağ yüzde yüz kovalenttir. Bu yüzden yanlış. Cevabımız da B şıkkı olur.
Atom numarası on üç olan X atomu atom numarası verilen aşağıdakilerden hangisiyle iyonik bağlı bileşik oluşturur? Öncelikle iyonik bağlı bir bileşiğin oluşabilmesi için bir metale aynı zamanda bunun karşısında neye ihtiyacımız var? Bir ametale ihtiyacımız var. Bize verilen X elementinin proton sayısı on üçmüş. Proton sayısı on üç ise iki, sekiz, üç şeklinde açtığımızda sonu üç olduğu için üç A grubu olur. üç A grubu da burada bir metaldir. Metalin karşısına bir ametal gelmesi gerekiyor. iki, sekiz, sekiz, bir diye açtığımızda bir A grubu bir metal. iki, sekiz, bir diye açtığımızda bir A grubu bir metal. iki, sekiz, sekiz, iki diye açtığımızda iki A grubu bir metal. iki, iki diye açtığımızda iki A grubu bir metal. Ama A şıkkında birinci periyot bir A grubunun ilk üyesi olan bir A metalimiz hidrojen vardır. Bu yüzden cevabımız da hidrojen ametal olduğu için A şıkkı olur. Yukarıdakilerden hangileri kovalent bağ için doğrudur? Kovalent bağ için verilen cümlelerde ametal atomları arasında oluşur cümlesi doğrudur. Çünkü bir şeyin kovalent bağ olabilmesi için kesinlikle ametal atomları arasında olması gerekir. Ametal atomları arasında oluşan bir şeyde elektron alışverişi yoktur. Elektronların ortaklaşa kullanma vardır. İkinci öncülü eledim. Aynı atomların arasında olursa apolar, farklı atomların arasında olursa bu sefer de polar olacağı için iki türde olabilir. Cevabımız bir üç C şıkkı olur. Magnezyum klorür bileşiğinin Lewis nokta yapısı aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Magnezyumun atom numarası alındığında sorunun altında bize on iki olarak vermişler. Katman elektron dizilimini açtığımızda iki sekiz iki açarız. Magnezyum bu son katmandaki iki elektronunu vererek magnezyum artı iki yükünü alır. Karşısındaki klorun ise atom numarası on yedi. O da iki sekiz yedi diye açılır ve klor dışarıdan bir elektron alır. Klor dışarıdan bir elektron aldığında klorun etrafında sekiz tane nokta konulur ve bu sekiz tane nokta koyduktan sonra bir elektron aldığı için yükü de eksi bir oldu. Sonra magnezyum artı iki ile klor üzeri eksi biri bir araya getirdiğimizde alınan verilen elektron sayısının eşit olması için klorun başına iki koyarız ve Lewis yapısı E şıkkında olduğu gibi karşımıza gelir.
Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri doğru adlandırılmıştır? Bir numaralı öncülde fosfor bir ametal, klor bir ametal olduğu için kovalent bir bileşikmiş gibi adlandırılır. Bir fosfor pentaklorür olması gerekirken potasyum dendiği için yanlıştır. Çünkü buradaki potasyum K'dır. ikide karbonla kükürt arasında bileşik oluşmuş. Burada da karbon iki tane de kükürtle bir araya gelmiş. Karbon di, kükürde de sülfür deriz. İkinci öncül doğru. Üçüncü öncüldeki magnezyum ve oksijen iyonik bağlı bir bileşik oluşturduğu için önce metalin adı magnezyum, sonra ametalin adı oksit deriz ve bitiririz. Bu da doğru. Cevabımız iki üç D şıkkı olur. Aşağıda verilen tanecik çiftlerinin hangisinde iyon dipol etkileşimi vardır? İyon dipol etkileşiminin olabilmesi için, yani bir iyonun olabilmesi için iyonik bir bileşiğin olması lazım. İyonik bir bileşik varsa buradan iyon gelebilir. Bir yerde de dipol olabilmesi için sevgili arkadaşlar polar bir molekülün olması lazım. Yani polar moleküle karşı iyonik bileşiğin karşı karşıya gelmesi gerekiyor. D şıkkında iyonik bileşik sodyum bromür var. Bir de E şıkkında potasyum fosfat iyonik bileşiği var. Ama D şıkkında polar değil apolar bir molekül geldiği için D şıkkı elenir. E şıkkında ise polar bir molekül olan su olduğu için sevgili arkadaşlar cevabımız iyon ve polar molekülden gelen dipol arasında olan E şıkkı olur. Yukarıda verilen aynı ortamdaki bileşiklerin kaynama noktalarına göre sıralanışı nasıl olmalıdır? Sevgili arkadaşlar, yapısında iki tane hidrojen bağı bulunan glikolün kaynama noktası, yani antifrizin kaynama noktası diğerlerinden daha fazla olması gerekir. Bu yüzden bir numaranın kaynama noktası en fazla. Sonra iki ile üçü karşılaştırdığımızda suyun kaynama noktası etil alkolün kaynama noktasından fazladır. Su yüz santigrat derecede kaynarken etil alkol yetmiş sekiz santigrat derecede kaynar. Bu yüzden iki de üçten fazladır. Yani kaynama noktalarının sıralanışı bir, iki, üç şeklinde olur. Cevabımız da A şıkkıdır. Yukarıdaki zayıf etkileşimlerin kuvvetlilik sıralaması hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, kuvvetlilik sıralamasına baktığımızda en kuvvetli olanın hidrojen bağı olduğunu söyleriz. Yalnız burada hidrojen bağı yok. En zayıf olanın da London olduğunu söyleriz. O zaman bir numaralı öncüldeki London'ın en zayıf olması gerekiyor.
İyon dipol ve dipol dipollere baktığımızda iyon dipol bağlarının kuvveti dipol dipol bağlarının kuvvetinden daha fazla olduğu için ikinin kuvveti en fazla olur. Sonra üç, cevabımız da C şıkkı olur. Yukarıdaki değişimlerin türleri seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Havadan azot gazının elde edilmesi yoğunlaşma noktası farkından yararlanarak ayrıştırma yöntemi olduğu için fiziksel bir yöntemdir. Demir metalinin kezzapta çözülmesi demirin kezzapla tepkimeye girmesiyle sonuçlanır. Ve burada bir kimyasal tepkime gerçekleşir. Bu yüzden ikinci tepkime kimyasal bir olaydır. Solunum olayı ise sevgili arkadaşlar bir kimyasal olaydır. Çünkü almış olduğumuz oksijenle besinlerin parçalanması ve devamında da benzer kimyasal tepkimeler gerçekleşir. Bu yüzden üçe de kimyasal dedik. Cevabımız C şıkkı olur.